Hepinize merhabalar. Siz oyunculardan hepinize selamlar. Ben Baran ve bugün sizlerle RESPAWNABLES oynayacağım. Beyblade. E, şimdi arkadaşlar oyunumuzun amacı e, bazı düşmanlarımız var ve onları alt ediyoruz. Hadi başlayalım. Garden'dan ben burada bir daha başladım. Hadi başlayalım. Ay. Evet arkadaşlar. Ama şu an ben çok zor oynuyorum. Ben böyle yapayım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu boss. Boss. Öldüm. Bu boss arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar oyunumuzun amacı bu. Ah. Bayağı da kötü öldürdü ama ya. Bayağı. Şanslıyım. Şanslıyım şu an. Neyse. Yaklaştır baba. Öyle kötü görünüyor olabilir. Belki bazı düşmanlarımız yine var. Ya ben silah mı değiştirsem? Of, gafil avladım oh. Gel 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 gel. Oy gel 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 öl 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 öl. Çabuk ölsene ölsene dostum öl ölür müsün ha? Aa. Tamam. Ee, o zaman silahımızı değiştiriyoruz. Güzel görüntüsü babacığım. Evet, bu sefer farklı bir silah aldım arkadaşlar. Benim de farklı bir silah var. Ama bu sefer bayağı zorlamışlar. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Öl, öl, öl. Aa, boss. Boss'u öldürebiliyoruz yani. Tabii ki öldürüyoruz. Ama zor oluyor bayağı. Öldüğünde tekrar doğuyor. Ama öyle bir kötü bir şey var. Dur ben şu... Bu hedefle böyle. No scope. Wow. Öldürdü. Evet, o zaman başka bir silah daha alalım. Şuna. Bu değil ya, bu da.
Ne yapıyorsun baba, göremiyorum. Oyunu göremiyorum bazen. Ne? O arkadan vuruyor, arkadan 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 vuruyor. Ay. Gel lan! Öl! Bu single player. Bu. Bu arkadaşlar single player'dı. Evet. Şöyle. Evet. <laughs> Ne yapayım? Daha ilk oyun videom olduğu için ne konuşabilirim bilemiyorum. Experience var bir de. Güzel bir şarkısı var böyle burada. Neyse. Burada odalarımızı göstereceğiz şimdi. O yedi bin olmuş mu? Güzel bir elbisenin güzel giysi vardı, onu alırız. Evet. Şimdi arkadaşlar dur, ben e, bazı bir şeyler yapmam gerekiyor şu an. Şimdi arkadaşlar ben de olan silahları göstereyim. Bu Exosuit bende yok tabii. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ilk önce oyuna başladığımızda bu silah geliyor. Bu bir taramalı silah. Ama birazcık da güçsüz. Şöyle damage'a baktığınızda bir oluyor orada bir şey. Şurada assault rifle. E, bu ondan daha bu ondan daha güçlüdür. E, toplam e, daha iyi vurur ama daha az mermisi vardır. Bu shotgun yakınızdaki hedefleri tekte alır. Gerçekten güzel bir silahtır. Heavy Machine Gun ondan farksız, uzaktaki hedefleri de vurabiliyor. Ama o kadar ve zaten çok güçlü. Ve bu bende yok arkadaşlar. Bu silah bayağı güçlü bir silah. Bu, bunu aldığınızda bayağı bir adamların kökünü yapıyorsunuz. Bu sniper arkadaşlar e, normalde bir adamı vurduğunuzda tek, yani her şekilde tekte alır bu adamları. Blunderbuss da öyle. Bu da çok iyi bir taramalı, bende var. E, şu bazuka da tekte alıyor tabi. Bir sürü silah tekte alıyor. Bu da, ama bu özel silah. Bende şu an olan bu. Dual pistoller. Bunlar bayağı güçlüler. Ee, size boss dediğim kişide bunlar vardı. Bunlar her şekilde öldürülüyor. Ee, böyle bir grenade launcher'ımız var. Ve bu da arkadaşlar M I B izlemişsinizdir. Men in Black. Siyah, şey, siyah smokinli adamlar izlemişsinizdir. Bu oradan bir silah. Bu böyle gitar.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ve böyle soygunlar yapabilirsiniz. Bu da Ghostbusters. Bunu çoğunuz bilmeyebilir. Bazıları hiç bilmeyebilir bu. Bu da bir filmden. Eski bir film bile. Size Ghostbusters'ı araştırırsınız. Bu da böyle bir silah. Ee, şu Sabriel gerçekten güzel bir silah. Ben en sevdiklerimi gösteriyorum aslında. Şu Zap Gun diye bir silah var. Ha, şu. Şu bayağı güçlü. Oyunun en güçlü silahı diyebiliriz. Neyse. Multiplayer'e gireceğiz. Şimdi ben büyük girmiştim. Multiplayer'e gireceğiz arkadaşlar. Multiplayer internet istiyor tabii ki de. Ee, böyle farklı adamlarla savaşıyorsunuz. Ee, ben yirmi üçüncü level'ım. Oyunun adı RESPAWNABLES. iOS, iOS, Android ve Apple'da var.
iOS zaten
Ha?
iOS zaten Apple'ın.
Ha. Ha. İşte iOS ve Android'de var bu oyun. Alabilirsiniz. Orada bir lag girdi oyuna. O da bir ellerinden gitti silahlar. Şöyle döndürebiliyoruz adamı. Şöyle dönüyor. Başa dönüyor. Şöyle yaptığımızda da aa. Neyse server'a girdik. En sevmediğim server'a girdim ben. İğrenç oldu. Çok kötü oldu ya. Neyse. Bu da Elysium filminin bir page'inden. Exosuit geliyor. Adı bu. Allah. Gördüm seni. Gördüm seni. Allah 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 Allah. Kötü dalıyorlar. Ah, öldüm. Evet arkadaşlar, burada takım savaşına girdim şimdi. Ee, burada adamlarımız öldüğünde, bir adam öldürdüğünüzde içinden bir, bir şey çıkıyor böyle. Bir yıldız gibi bir şey geliyor. Bunu alıyorsunuz. Mesela bu. İşte bunları topla topla. Niye almıyorsun sen? Ya al. Mesela. Ha, internet connection gitti. Aynen. İnternet. Neyse, internette oyun oynamayacağım tabii. İnternetli böyle bir oynamak istemiyorum. İnternet error verdi. Error verdi. Dur dur. Videoyu dur.